İnkılap Tarihi dersi birinci dönem birinci sınav için hazırlık çalışmaları. Birinci konu 1881'den 1919'a Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in hayatı. Bununla ilgili soru çözümleri yapacağız. Klasik sorular, doğru yanlış soruları, test soruları. Mustafa Kemal'in kardeşlerinin isimleri nelerdir? Mustafa Kemal'in Fatma, Ömer, Ahmet, Makbule ve Naciye isminde kardeşleri vardı. Makbule hariç diğerleri küçük yaştayken vefat etmişlerdir. Sadece Makbule yaşamıştır. Mustafa Kemal'in fikir hayatında etkili olan şehirler hangileridir? Selanik, Manastır, İstanbul, Şam ve Sofya şehirleridir. Selanik doğup büyüdüğü şehirdir. Manastır liseyi okuduğu şehirdir. İstanbul Harp Akademisi, Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni okuduğu okulları İstanbul'da okumuştur. Şam ilk görev yeri buradadır. Sofya'da Büyükelçilik'te askeri ateşe olarak çalışmıştır. Mustafa Kemal'i etkileyen başlıca Türk düşünür ve yazarlar hangileridir? Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal, Ziya Gökalp ve Tevfik Fikret. Mustafa Kemal'i etkileyen başlıca yabancı düşünür ve yazarlar hangileridir? Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire. Mustafa Kemal, Türk ve yabancı düşünür ve yazarların en çok hangi düşüncesinden etkilenmiştir? Milliyetçilik düşüncesinden etkilenmiştir. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri neresidir? Şam 5. Ordu. Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu cemiyetin adı nedir? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Mustafa Kemal Sofya şehrinde hangi görevde bulunmuştur? Sofya Büyükelçiliği'nde askeri ateşe militer olarak, askeri danışman olarak bulunmuştur. Mustafa Kemal ilk defa hangi savaşta görev almıştır? Trablusgarp Savaşı'nda görev almıştır. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda hangi devlete karşı mücadele etmiştir? İtalya'ya karşı mücadele etmiştir. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda nerelerde savaşmıştır? Derne ve Tobruk'ta savaşmıştır. Mustafa Kemal Trablusgarp'a hangi takma isimle ve hangi görevle gitmiştir? Şerif takma adı ve gazeteci kimliğiyle gizlice gitmiştir diğer subaylarla birlikte.
Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'nda hangi rütbeye yükselmiştir? Albay rütbesine yükselmiştir. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında hangi cephede tüm general olarak savaşmıştır? Kafkas cephesinde tüm general olarak savaşmıştır. Mustafa Kemal 3. Ordu'da görevliyken İttihat ve Terakki karşıtlarının İstanbul'da çıkardığı ayaklanma 31 Mart ayaklanmasıdır. İstanbul'daki 31 Mart ayaklanmasını bastırmak için Selanik'te kurulan ordunun adı Harekat Ordusu'dur. Harekat Ordusu'nun komutanı Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal Hareket Ordusu'nun kurmay başkanıdır. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesinde İtilaf Devletlerine karşı kazandığı zaferler Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar zaferleridir. Mustafa Kemal'in bir şarapnel parçasıyla yaralandığı ancak göğsündeki saatinin kendisini koruduğu savaş Anafartalar Savaşı'dır. Birinci Dünya Savaşı çıktığı tarihte Mustafa Kemal'in görev yeri Şam 5. Ordu idi. Mustafa Kemal'in okula başladığı yıllarda Osmanlı Devleti'nde çok farklı eğitim kurumları vardı ve eğitimde bütünlük yoktu. Mustafa Kemal'in tarihe ilgi duyması ve tarihe önem vermesine vesile olan öğretmeni Ziya Gökalp'tir. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında 1917'de Veliaht Vahdettin ile Almanya'ya giderek cephede incelemelerde bulundu. Çanakkale Savaşları'nda Mustafa Kemal, Conkbayırı Savaşı'nda askerlerine ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum dedi. Mustafa Kemal, Kafkas cephesinde İngiltere'ye karşı mücadele etmiştir. Mustafa Kemal'in Türk milletinin beklediği ses dediği vatan sevgisi ve hürriyet fikirlerinden etkilendiği vatan şairi olarak da bilinen yazar Namık Kemal'dir. Mustafa Kemal Suriye cephesinde Rusya'ya karşı başarılı savunma savaşları yapmıştır.
Mustafa Kemal'in Ömer Naci ile tanışması ve Namık Kemal'in eserlerini ilk defa okumaya başlaması İstanbul Harp Okulu'nda gerçekleşmiştir. Mustafa Kemal'in olayların sebeplerini iyi tahlil edip sonucunu önceden söylemesi onun lider özelliğini ortaya koymaktadır. Mustafa Kemal de 1910 yılında gerçekleştirilen Picardy manevralarına katılan heyete seçilmişti. Picardy manevraları Fransa'da düzenlenmişti. Mustafa Kemal'in İttihat ve Terakki Cemiyeti ile arasındaki en büyük görüş farkı ordunun siyasete karışmaması idi. Selanik şehri günümüzde Bulgaristan ülke sınırları içerisindedir. Osmanlı Devleti 20. yüzyıla gelindiğinde dağılma sürecine girmişti. Dağılmayı önlemek için Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık gibi fikirler benimsendi. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesinde etkili olan şehirlerden biri değildir? Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişiminde etkili olan düşünürlerden biri değildir? Mustafa Kemal'in kurmay yüzbaşı olarak başladığı ilk görev yeri aşağıda verilenlerden hangisidir? Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda hangi devlete karşı mücadele etti? Mustafa Kemal'in tarihe ilgi duyması ve tarihe önem vermesine vesile olan tarih öğretmeni kimdir? Çanakkale Savaşları'nda Mustafa Kemal hangi savaş sırasında askerlerine ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum emrini vermiştir? Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında farklı cephelerde farklı ülkelere karşı savaştı. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ile ilgili aşağıda verilen görev yerleri ve rütbe eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır?
Atatürk çocukları ve gençleri çok sever, onların en iyi şartlarda yetişip yükselmesini isterdi. Çünkü bir milletin ancak iyi nesiller yetiştirebilirse yükseleceği düşüncesini taşıyordu. Bu özellik Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliğini yansıtır? Milli mücadelede Mustafa Kemal Anadolu'ya geçerek kongreler topladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını sağladı. Türk milletinin her alanda çağdaşlaşmasını hedef alan inkılaplar onun öncülüğünde gerçekleşti. Bu özellikler Mustafa Kemal'in hangi özelliğini yansıtmaktadır? Mustafa Kemal Çanakkale Savaşları sırasında hangi rütbeye terfi etmiştir? Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında hangi cephede görevliyken Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmıştır? Ben icap ettiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim diyen Atatürk bu sözüyle hangi kişisel özelliğini ortaya çıkarmıştır? Mustafa Kemal'in Şam'da kurduğu cemiyet aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Aşağıdakilerden hangisinde Mustafa Kemal'in öğretimini tamamladıktan sonra ilk göreve başladığı rütbesi ve tarihi doğru olarak verilmiştir? Mustafa Kemal Balkan Savaşları'ndan sonra 1913 yılında hangi göreve atanmıştır? Yolunda yürüyen bir yolcunun ufku görmesi kafi değildir. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi lazımdır. Bu sözleri Mustafa Kemal'in hangi yönünü açıkça ortaya koymaktadır? Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında tümgeneral olarak görev yaptığı Kafkas Cephesi'nde hangi devletin ordularına karşı mücadele etmiştir? 1911 yılında İtalyanların Trablusgarp'a hücumu ile başlayan savaşta Mustafa Kemal kendi isteğiyle bir grup arkadaşıyla birlikte gizlice ve kimlik değiştirerek Trablusgarp'a gitti. Mustafa Kemal Trablusgarp'a giderken hangi takma ismi kullanmıştır? Mustafa Kemal'in hayatıyla ilgili verilen olayların kronolojik sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir?